Gaslighting. Gaslighting, birinin senin gerçeklik algınla oynamasıdır. Her zaman dramatik görünmez. Bir şeyi çok net hatırlarsın ve sana bunun hiç yaşanmadığı söylenir. Bir durumun seni nasıl hissettirdiğini anlatmaya çalışırsın ve sana çok hassassın denir. Amaç tartışmak değildir. Seni neyin gerçek olduğundan şüphe ettirmektir. Ve zamanla kendine duyduğun güvenden çok onlara güvenmeye başlarsın. Gaslighting'i bu kadar güçlü yapan da budur. Bir anda olmaz. Yavaş ilerler. Küçük anlarla, tek tek konuşmalarla, bakışlarla, inkarlarla ve sonunda her şeyi sorgulamaya başlarsın. Hafızanı, duygularını, sezgini. Romantik ilişkilerde, aile içinde, hatta iş yerinde bile ortaya çıkabilir ve her zaman aynı deseni izler. Kafa karışıklığı, şüphe, sessizlik. Çünkü senin gerçeklik algını sarsabildiklerinde seni kontrol etmek daha kolay olur. Peki ne yapmalısın? Netleşmelisin. Not almaya başlamalısın. Bir şey seni nasıl hissettirdiyse ona güvenmelisin. Biri başka türlü anlatmaya çalışsa bile. Kendi deneyimine inanmak için kimseden izin almak zorunda değilsin. Ne olduğunu ne kadar net görürsen birinin bunu çarpıtması o kadar zorlaşır. Ve seni anlamıyormuş gibi yapan birine kendini açıklamayı bıraktığında işte gücünü geri aldığın an odur. Love bombing. Bu teknik daha az bilinir ama en az onun kadar yaygındır. Love bombing harika hissettirir ve sorun da tam olarak budur. Sevgiyle değil, yoğunlukla başlar. İlgiyle değil, hızla. Bir anda birinin dünyasının merkezi olursun. Sana takıntılı gibidirler. Seni mükemmel ilan ederler. Daha ikinci buluşmada sonsuzluktan bahsederler. Sürekli mesajlar, gece geç saatlere kadar konuşmalar, büyük iltifatlar, ani hediyeler, her şey o kadar hızlı ilerler ki nefes almaya bile vaktin olmaz. Birini tanımak gibi hissettirmez, sürükleniyormuş gibi hissettirir. Ve bir süre için bunda yanlış bir şey görmek zordur. Çünkü kim hayranlıkla sevilmek istemez ki? Ama mesele bu zaten. Love bombing seninle ilgili değildir. Bir duygu yaratmakla ilgilidir. Sonradan ondan kopması zor olan bir duygu. Bir kez o yüksekliğe bağlandığında değişirler, geri çekilirler, soğuklaşırlar ve sen ne yaptığını sorgulamaya başlarsın. Neyi yanlış yaptım da bu durdu dersin. Hiç var olmamış bir versiyonlarını geri kazanmaya çalışırsın. O versiyon yemdi. Doğru kelimeleri söyleyen, tam olarak duymak istediklerini bilen kişi. Bu, duygusal kontrolün romantizm kılığına girmiş halidir. Toksik ilişkilerde, narsistik dinamiklerde, hatta travma bağlarında görülür. Love bombing sevgi değildir. İlgiyle sarılmış, yoğunlukla süslenmiş bir kontrol biçimidir. Peki kendini nasıl korumalısın? Yavaşlamalısın. Sorular sormalısın. Sözlere değil, davranış örüntülerine bakmalısın. Gerçek bağ zamanla, alanla ve dürüstlükle kurulur. Sessizce büyür, aceleyle değil. Güven oluşmadan ciddi bir şey inşa etmeye çalışan biri aşk sunmuyordur. Bir performans sergiliyordur. Ve sen kimseye bir ankor borçlu değilsin. Suçluluk yükleme, insanların seni kontrol etmek için kullandığı en yaygın ve en sinsi yöntemlerden biridir. Ve genelde manipülasyon gibi görünmez. Bağırmak ya da talep etmek değildir. Daha çok bir iç çekiştir, bir duraksama, bunca şey yaptıktan sonra gibi yarım bir cümledir. Açıkça söylemezler ama bir anda kendini hayal kırıklığı yaratmış gibi hissedersin.
Hayır demek seni bencil, soğuk ya da nankör yapmış gibi gelir. İşte suçluluk böyle işler. Gerçekte ne yaptığınla ilgili değildir. Seni görünmez bir şekilde başarısız hissettirmekle ilgilidir. Bir sınır koymuş olsan bile, kendin için doğru olanı yapmış olsan bile, bakımı bir para birimine çevirir ve senin iyiliğin sürekli ödenmesi gereken bir borç haline gelir. En kötüsü işe yaramasıdır. Özellikle empatiksen. Sessizliği, hayal kırıklığını hissedersin ve farkına varmadan hiç yapmadığın bir şey için özür dilemeye ya da istemediğin bir şeye evet demeye başlarsın. Ailede, ilişkilerde, arkadaşlıklarda, her yerde çıkar. Ve amacı hep aynıdır. Seni evet dedirtemiyorsam, hayır dediğin için kötü hissettireyim. Peki ne yapmalısın? Durmalısın. Bir adım geri çekilip kendine şunu sormalısın. Gerçekten yanlış bir şey mi yaptım? Yoksa bana yanlış yapmışım gibi mi hissettiriliyor? Gerçek suçluluk kendi değerlerinden gelir. Manipüle edilmiş suçluluk ise başkasının kontrol aracıdır. Sınırlarını korumaya hakkın var. Biri bunun için seni cezalandırmaya çalışsa bile. Üçgenleme birinin seninle doğrudan konuşmak yerine üçüncü bir kişiyi çatışmanın içine çekmesidir. Bir sosyal üçgen oluşturur. Bir tartışma gibi hissettirmez. Davet edilmediğin bir yan konuşma gibidir. Bir anda şunları duymaya başlarsın. Merve de benimle aynı fikirde ya da herkes senin abarttığını düşünüyor. Bu iletişim değildir. Bu bir stratejidir. Seni yalnız hissettirmek, sesini küçültmek içindir. Ve amaç tam olarak budur. Artık sadece anlaşmazlık yaşamazsın. Bir anlatıya karşı kendini savunursun ve bu çok yıpratıcıdır. Toksik aile sistemlerinde çok görülür. Romantik ilişkilerde de sıkça olur. Peki bunu nasıl durdurmalısın? Üçgeni dağıtmalısın. Şunu söylemelisin. Benimle ilgili bir sorun varsa benimle konuş. Hakkımda başkalarıyla değil, konuşmadığın üçüncü kişilere kendini savunmak zorunda değilsin. Ve biri buna yanaşmıyorsa o üçgenden tamamen çıkma hakkın var. Kurtarıcı rolü dışarıdan bir kahraman gibi görünür. Çözümlerle, ilgiyle, istemediğin yardımlarla gelir. İlk başta anlaşılmış gibi hissedersin. Ama bu sadece hazırlıktır. Çünkü toksik dinamiklerde kurtarıcı sadece sorun çözmez. Sorunu kendisi yaratır ki çözen kişi olsun. Güveni sarsar, sonra seni teselli eder. Çünkü kurtarıcı olmak güç verir. Ve sen kurtarılmaya ihtiyaç duymazsan onların da bir rolü kalmaz. Destekleri koşulludur. Sen güçlendikçe geri çekilirler. Sınır koyduğunda soğuklaşabilirler ya da seni nankörlükle suçlayabilirler. Peki bununla nasıl başa çıkmalısın? Gerçek destek seni ayağa kaldırır. Kurtarıcı ise seni dizlerinin üzerinde tutmak ister. Yardımı alabilirsin ama gücünü teslim etmemelisin. Kurtarılmaya ihtiyacın yok. Kendi ayaklarının üzerinde durmaya ihtiyacın var. Sessiz muamele, sessizlik bazen huzurludur. Sakinleştiricidir. Gerekli olabilir. Ama sessiz muamele bambaşka bir şeydir. Bu bir duraklama değil, bir cezadır. Bağırmazlar, açıklamazlar. Sadece susarlar. Soğuk, uzak, erişilmez olurlar. Ve sen neyi yanlış yaptığını bilmeden düzeltmeye çalışırsın. Sessizlik bir kontrol aracına dönüşür. Çünkü belirsizlik seni yıpratır ve sen kendi ihtiyaçlarını değil, onların tekrar konuşmasını düşünmeye başlarsın. Peki ne yapmalısın? Sessizliğin peşinden koşmayı bırakmalısın. Olan biteni adlandırmalısın. Şunu söylemelisin.
Eğer bir sorunun varsa konuşmaya açığım. Ama sessizlikle cezalandırılmayı kabul etmiyorum. Ve sonra sınırlarını korumalısın. Çünkü iletişim iki taraflıdır. Ve biri sadece kabul edildiğinde konuşuyorsa bağlantı değil kontrol arıyordur. Kırıntı verme breadcrumbing, seni bağlı tutacak kadar ilgi verip asla ileri gitmemektir. Arada bir mesaj, bir beğeni, bir iltifat ama somut hiçbir şey yoktur. Amaç bağ kurmak değil, seni beklemede tutmaktır. Belirsizlik seni umutlu tutar ve sen daha fazlasını beklerken onlar hiçbir sorumluluk almaz. Breadcrumbing flörtte, arkadaşlıklarda, hatta iş hayatında bile olabilir. Niyetleri her zaman kötü olmayabilir ama sonuç aynıdır. Sen askıda kalırsın. Peki bununla nasıl başa çıkmalısın? Kırıntıların peşinden gitmeyi bırakmalısın. Birinin ilgisi sadece anlık parlamalar halinde ortaya çıkıyorsa ve seni sürekli belirsizlikte bırakıyorsa bunu çözmeye çalışmak zorunda değilsin. Bunun sana yetmediğine karar vermen yeterli. Tutarlılık cazibeden daha yüksek sesle konuşur ve sen kırıntılardan fazlasını hak ediyorsun. Darvo yöntemi inkar et, saldır ve mağdurla suçlunun yerini değiştir anlamına gelir. Canını yakan bir şeyi sakin ve saygılı bir şekilde dile getirirsin. Önce inkar ederler, sonra sana saldırırlar ve en sonunda kendilerini mağdur ilan ederler. Bir anda sen gerçeğini değil tonunu savunursun. Bu bir anlatı kontrolüdür. Peki ne yapmalısın? Tuzağa düşmemelisin. Konu bir anda onların acısına, savunmasına ve mağduriyetine kayıyorsa durmalısın. Konuyu tekrar asıl noktaya getirmelisin. Şunu söylemelisin. Bunu konuşmaya hazırım ama asıl mesele sürekli gömülüyorsa değil. Çünkü Darvo kafa karışıklığıyla çalışır. Sen net kaldığında etkisini kaybeder. Hesap sorulması saldırı değildir ve gerçek zalimlik değildir.